Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir günün menüsünü çekeceğim. Basit, hemen herkesin yapabileceği. Ee, bu ıspanaklarımı ben daha önce sirkeli suda beklettim. Ve birkaç defa güzelce yıkadım, süzdüm. Ve şimdi hemen güzelce doğrayacağım. Bütün ıspanaklarımı şöyle bir doğrayayım. Basit bir günün menüsü olacak. Ama bir fikir oluyor işte. Bunları izlediğimiz zaman bugün ne pişirsem e, düşüncesi azalıyor, gidiyor en azından. Evet ya, böyle de pişirebiliriz diye. Evet, hepsini böyle doğrayayım. Hemen bir tane de soğanımı doğrayacağım. Yemeklik şöyle. Evet, artık havuçlarımı doğradım. Bir havuç, bir soğan yazdan koydum. Kırmızı biberim var. Şöyle iki parçaya bölmüştüm. İki diş de sarımsağım var. Bunları en son ilave edeceğim. Öncelikle iki buçuk üç yemek kaşığı yağımı ocağa alıyorum. Ve tencereme şöyle yağımı alayım. Soğanlarımı ilave edeyim. Biraz onlar kavrulunca havuçlarımı ilave edeceğim. Şöyle güzelce. Bu pişerken hemen tarhana çorbası yapacağım yanına. Arpa şehriye yapabilirsiniz, tel şehriye yapabilirsiniz, mercimek çorbaları yapabilirsiniz. Ben bir gün önce yaptığım çorbayı, iki gün önce yaptığım çorbayı tekrar yapmıyorum. Ona göre tarhana basit gibi gelebilir ama gerçekten tam da artık kış mevsimine uygun, her mevsim yenebilen, içilebilen bir çorba ama özellikle soğuk mevsimde, soğuk havalarda kışın harika gidiyor. Şöyle hemen havuçlarımı da ilave edeyim. Onlarla da biraz kavuracağım. Şöyle birazcık aromaları birbirine gitsin. O dirilikleri gitsin. Hemen kırmızı biberimi, sarımsağımı onları da ilave ediyorum.
Onlarla da biraz şöyle kavurduktan sonra kendi yaptığım biber ve domates salçam karışık. Birazcık şöyle çok olmayacak şekilde ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Onu da biraz karıştırdıktan sonra şöyle. Şimdi ıspanaklarımı ilave edeceğim artık. İlk pişme aşamasında çok olduğu için böyle büyük bir tencerede yapıyorum. Sonra azalıyor ama e, işte o aşamayı atlatabilmek için büyük bir tencerede yapıyorum. Sonra servis anında küçük bir tencereye alabilirsiniz. Ya da karnıyarıklık tavalar var, onları alabilirsiniz. Şöyle hepsini doldurduktan sonra artık kalabalığız. O yüzden bir kilo ıspanak anca diyorum. Şöyle bir alt üst edelim. Hafiften bir bunlar da kavrulsun. Zaten hemen çöküyor ama işte o e, küçük tencerelerde olmuyor ne kadar ne yapsak. Bakın hemen çöktü zaten. İster pirinç yapın, ister bulgur yapın. Şöyle iki buçuk üç yemek kaşığı kadar bulgurumu ilave ettim. Bir defa suya tuttum şöyle. Ve yeterince tuzumu ilave edeceğim. Tuz oranını herkes kendi ayarlasın. Ve bir tık şöyle bir su bardağı kadar da suyumu ilave ediyorum. Çünkü altı kısık olarak pişireceğim. O sulanacak, suyunu salacak. Sevdiğiniz baharat varsa karabiber, toz biber yakabilirsiniz. Şöyle doğal hemen ocağa vurdum. Kaynayınca altını kısacağım. Yavaş yavaş pişecek ve ben hemen tarhanaya geçeceğim. Evet, ıspanağım kaynamaya başladı. Şöyle sesi duyun. Bakın. Ben şimdi bunu öbür ocağa alıyorum ve burada çorbamı yapacağım. Çorbam için de tenceremi ocağa aldım. Gene iki buçuk üç yemek kaşığı kadar yağımı alıyorum. Ve şöyle bir diş sarımsağım var. Ben tarhanı yaparken şey kullanmıyorum içinde hamurunu. Böyle yemek anında ya da servis anında rendeleyip öyle götürüyorum.
Şimdi biraz daha onunla kavurduktan sonra hemen salçamı yapacağım. Şöyle bolca salçamı ilave ediyorum ve tarhana tabii ki kendim yapıyorum biliyorsunuz ama bizim kültürümüzde vardır, birbirimize veririz. Bu tarhanayı çok sevdiğimiz Fadime ablam getirmiş, tadına bir bak bizim de tarhananın diye. Bizler böyleyiz yani, genelde komşumuz yapsa bile birazcık ikram ederiz. Tadına bir bak, lezzetine bir bakın diye. Şimdi şöyle dört, üç buçuk dört yemek kaşığı kadar buraya ilave edeceğim. iki, üç buçuk yapayım şöyle. Çünkü koyulaşıyor tarhana biliyorsunuz. Kültürümüz güzel. Komşuluklarımız güzel, akrabalıklar güzel. Çünkü birbirine saygı çerçevesinde her şey yapıldığı zaman güzeldir. Ve şimdi suyumu ilave edeceğim. Yaklaşık beş, beş buçuk su bardağı falan döküyorum. Ama vaktiniz koyulaşıyor. Bu oranı dengeleyebilirsiniz. Bir su bardağı, yarım su bardağı ilave ede ede. Bu artık sizin yapacağınız bir şey. Şöyle şunu alıyorum artık. Şöyle bir tel çırpıcımla kaynayana kadar yavaş yavaş karıştıracağım. Bazen diyorlar püf noktalarını da söyleyeyim. Bunu artık herkes biliyor ama tabii ki olduğu ilk defa yapacak gençlerimiz, ev hanımlarımız, anneleri, babalar yapacak olursa, öğrencilerimiz, yalnız yaşayanlar, karıştırması sebebimiz topaklaşmaması, dibe tutmaması, o toz toz halini koruması, tane tane şey böyle topak topak olmaması için karıştırıyoruz. Şöyle oldu ya, topaklaşırsa da artık tabii ki şimdi direkt böyle pişirme gibi olmasa da mikserle, parçalayıcıyla o topaklaşmasını giderebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet, tarhanamız, çorbamız kaynamaya başladı. Artık bu köpüklenmesi şey yapmasın. Bu onun özelliği. İlk defa yapacak olanlar hani şey yapmasınlar. Şöyle güzelce tuzumuzu atıyoruz bu aşamada. Herkes tuz oranını kendi ayarlasın. Şöyle kısıyoruz altını, bayağı bir kabardı. Dikkatli olacağız. Tuzuna bir bakayım. Şöyle. Ve istediğim koyuluğa gelene kadar biraz tabii ki bu kaynayacak.
Ve tuzu iyi. Şöyle biraz kaynasın, koyulasın ve istediğim koyuluğa gelince ocaktan alıyoruz çorbamızı. Ve şimdi ıspanağıma bir bakıyorum. Şöyle ıspanağıma da bir bakayım. Evet, artık burada en önemli şey biliyorsunuz bulguru ve havuç. Onlar pişmişse her şey tamam demektir. Biraz daha havucu ve bulguru pişsin. Artık ıspanak yemeğim de hazır. Evet, şimdi şöyle ıspanağıma bakıyorum artık. Bunu biraz ben sulu bırakıyorum hafif. Çok o suyunu aldırmıyorum. Çok da su kalmıyor zaten. Şöyle. Şimdi artık ıspanağım hazır. Servis anında küçük tencereye normal bir tava, böyle karnıyarık tavaları var. Onları alıyorum. Ve tarhana çorbam da burada kaynıyor. İstediğim koyuluğa geldiği zaman onu da alacağız ocaktan. Evet, artık tarhana çorbama da bakıyorum. Şöyle istediğim koyuluğa geldiği zaman, evet, gayet güzel koyuluğu. Ve artık bunu da ocaktan alıyorum. Kapatıyoruz şöyle. beş dakika sonra artık sunum yapıyoruz. Evet, artık günün menüleri hazır. Şöyle şuradan şöyle gösterelim. Tarhana çorbamız gayet güzel oldu. Üzerine de gene kendi yazdan yaptığımız nanelerimiz var. Şöyle ikram anında, servis anında yapabiliriz. Ve şimdi ıspanağım var. Bulgurlu, havuçlu, çok harika oldu. Şöyle koyayım. Ve onu da şöyle göstereyim. Bunu da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Pirinç de katabilirsiniz ama en sağlıklı bulgur olduğu için. Bir de biz çok seviyoruz. Bulgurla alıştık. O yüzden damak tadımıza bulgurlu yapıyorum. Ve gene kendim mayaladım. Yoğurtlar artık yavaş yavaş gene tekrar mayalamaya başladık. Biraz bu virüsten dolayı ara vermiştim. Şöyle göstereyim. Harika bir yoğurdumuz. Bunları da merak ediyorsanız yine kanalımızda var. Bakabilirsiniz. Ve tiramisu yapmıştım tatlı olarak. Şekilli çatal, bıçak falan çok güzel. Ama gençler sabırsız olduğu için yarıya indirmişler. Şöyle göstereyim. Tatlımız da hazır.
Artık basit, güzel, kolayca hemen yapabileceğimiz bir menü. Evet, Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Şöyle yemeklerimi son kez bir yakından gösteriyorum. Klasik, güzel, herkesin yapabileceği bir tarif günün menüsü oldu. Tiramisu'nun de yapılışını merak ediyorsanız kanalımızda Fatma Hanım'la Anne Yemeklerinde YouTube'da bakabilirsiniz. Oynatma listesinde tatlılar bölümüne girdiğiniz zaman her türlü tatlıları genelde yapmaya çalışıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Evet, sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.